Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün boyumu ölçüp burada metremiz var. Şöyle durmaya çalışacağım. Ve bunu nasıl yapacağım? Boyum ne kadarsa onun iki katın kadar süre tutacağım. Ve o kadar duracağım. Şimdi ilk önce bir boyumuzu ölçelim. Şuradan başlıyor. Şurası bir yirmi altı. Şimdi bir yirmi altı iki nokta elli iki, yani iki dakika elli iki saniye duracağım. Şimdi başlayalım. Şurada <clears throat> saatten süre tutacağım. iki dakika elli iki santim diye. <clears throat> elli iki santim. Kafa karıştı. Şimdi kronometreyi açalım. üç, iki, bir ve başladım. Başladık, görüyorsunuz. Bazenleri zorlanabilirim ama yapacağım. Bunu başaracağımı biliyorum. Arkadaşlar dizim şeyde değil, görüyorsunuz. Yerde değil. Yani hile yapmıyorum. Şu anda biraz zorlandım. Ama otuz saniye geçti. kırk saniyeyi geride bıraktı. <clears throat> Aha, birinci dakikaya doğru gidiyoruz. Ve birinci dakika doldu. Kollarım ağrıyor. Bakıyorum. bir nokta yirmi saniye. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Ayaklarım kayıyor.
Az kaldı. İkinci dakikaya geliyoruz. Ben bir yandan da saate bakıyorum, bir yandan da buraya. İkinci dakika kaldı şimdi elli iki saniye. Çok zor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. kırkıncı saniyedeyiz. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki. iki nokta elli iki saniye. Bu elli üç saniye olmuş. Bir saniye fazla mı olsun? Oh. Terledim. Arkadaşlar bayağı çok terledim. Kıyafetim de yere yapışmış durumda. Arkadaşlar böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakın aşağıya. Görüşürüz. Cansınız. Bay bay.